Nedir bu?
Fil kafatası.
Cidden mi?
Oldukça sıra dışı.
Gerçekten sıra dışı. Nasıl aldınız?
En iyi arkadaşımındı. Vefat edince bana kaldı.
Afrika'dan mı geldi?
Evet evet öyle yani.
Daha önce kimsenin fil kafatası getirmediği konusunda sizi temin edebilirim.
Evet, e, özgün bir durum.
Babamın fil kafatası getirmiş bir müşteriyle ilgilendiğini gördüm. Ben de hemen internetten fil kafataslarını araştırdım.
Böyle bir şey için ne kadar istiyorsunuz?
bin sekiz yüz dolar almayı düşünüyorum.
Peki ne kadar istiyorsunuz? bin sekiz yüzden başladığınızı biliyorum ama
Ee, bin. En fazla bu kadar inebilirim.
fil uzmanımla bir konuşayım.
Afrikalılar Asyalılardan daha pahalı. Afrikalıları şimdi alacak olsan iki bin üç yüz, Asyalılar da bin dokuz yüz dolar.
O zaman altı yüz.
Size şöyle söyleyeyim. Son fiyat sekiz yüz olur.
Söyleyin.
Daha da düşmem.
yedi yüz.
<laughs> Hadi canım.
Sizi bekleyen yedi yüz nakit dolarım var.
yedi yüz elli.
yedi yüz. Eve sürüklemenin elli dolara değeceğine inanıyorsan sürükle, sürükle hadi.
Ya değmiyor ya. Kesinlikle değmiyor. yedi yüz olur.
<laughs> Tamamdır.
Peki.
Teşekkür ederim. Şuraya
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
götürün.